Değerli izleyenler, bugün günlerden on Şubat Çarşamba Anadolu T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haber başlıkları. Pazarı gezen başkandan önemli açıklamalar. Sofralarımızın olmazsa olmazı ekmek. Belediyeler patates üreticisi için kolları sıvadı. Savran'dan Engelliler ve Yaşlılar Derneği'ne ziyaret. Milletin Kapısı Açık Kapı. Milletvekili İlhan'dan hayırlı olsun ziyareti. Saygın iş insanlarından Ahmet Yücel toprağa verildi. on motosiklet sürücüsüne ceza kesildi. Nevşehir Belediyespor'a iki ceza birden. Şimdi haberler. Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran kapalı pazar yerini gezdi. Esnaflara hayırlı işler temennisinde bulunan Savran, vatandaşlara da sohbet ederek görüş ve taleplerini dinledi.
Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran beraberinde Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Alevli ve Sebzeciler, Meyveciler ve Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Selim Özmen ile birlikte kapalı pazar yerinde incelemelerde bulundu. Pazar içerisindeki esnafları ziyaret ederek hayırlı ve bol kazançlar dileyen Başkan Savran bir süre esnaflarla sohbet etti. Pazarda hem vatandaşların hem de esnafların sıcak ve samimi ilgisiyle karşılaşan Savran, pazar alışverişi yapan vatandaşların da talep ve önerilerini dinledi. Belediye Başkanı Mehmet Savran Anadolu T V'ye şu açıklamalarda bulundu.
Nevşehir'de ilk olarak bir e, millet bahçesi e, projemiz var. Uzun süredir hayata geçmeyen bir proje. E, yer tahsisiyle ilgili problemler vardı. İnşallah kısa sürede onu çözeceğiz. iki bin yirmi üçe yetiştirmek için uğraşacağız. E, ayrıca e, Kayaşehir'in e, bağlantılı yerlerinin projeleri var. Kentsel dönüşüm projemizi hızlandıracağız. Daha bugün e, şeyini yaptık, planını yaptık. Kentsel dönüşümde inşallah oradaki vatandaşlarımızı ma- mağdur etmeden e, hızlı bir şekilde halledeceğiz. Şehre yeni bir silüet kazandıracağız. Yine e, bekleyen altyapı çalışmalarımız var. Onları hızlandıracağız. E, yollarla ilgili çok ciddi projelerimiz var. E, daha çok yeniyiz ama e, gece gündüz çalışarak e, açığı kapat- kapatmaya çalışacağız. İnşallah her şey Nevşehirliler için, Türkiye için, Nevşehir'i elimizden geldiği kadar üst noktaya taşıyacağız, gayret göstereceğiz.
Çevre yoluyla ilgili çok büyük şikayetler geliyor.
Çevre yolunla ilgili biliyorsunuz e, bağlantı yolları, işte e, Ankara'ya bağlantı çevre yolu projeleri var.
E, onunla ilgili de bu işi yapan yetkililerle görüşüyoruz sürekli. Bir an önce e, o sorunu da çözeceğiz. E, hızlıca çözmeye gayret edeceğiz. E, İnşallah daha güzel, daha yaşanır, daha mutlu bir Nevşehir için çalışacağız inşallah.
Peki, göreve geldiğiniz ilk günden beri halkın içine karışmaya başladınız.
Evet.
İlerleyen günlerde de bu e, halkla kucaklaşmalarınız devam edecek mi?
Vallahi e, yani halkla zaten biz kucaklaşmış durumdaydık.
Hı hı.
Biliyorsunuz meslek gereği e, sürekli temas halindeydik. E, zaten bu görevi kabul ederken de e, kısıtlı bir kesime değil de halkın tümüne kucaklaşmak için kabul ettik. Sağ ol Hacı abi, görüşürüz. Sağ olasın, sağ olasın. E, halkla kucaklaşmaya devam edeceğiz. Sürekli iç içe olacağız. Çünkü bizim en büyük desteğimiz halk. Halk olmadan hiçbir şey olmaz. Her şey halk için, halk için çalışıyoruz. Onlardan uzak olursak bir anlamı olmaz. O yüzden sürekli devam edeceğiz inşallah. Fırsat bulduğumuz kadar her fırsatta, yolda çalışırken, röportaj yaparken her zaman iç içe olacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sofraların olmazsa olmazı ekmek hangi standartlarda yapılıyor ve fiyatı ne kadar?
Her öğün mutlaka tükettiğimiz, onsuz doyamayacağımızı düşündüğümüz sofraların olmazsa olmazı ekmek. Görmüş olduğunuz ekmeği her gün tüketiyor muyuz?
Evet, her gün tüketiyoruz.
Tüketiyoruz. Her gün tüketiyoruz.
Dört kişilik bir aileyiz, dört tane ekmek tüketiyoruz günde.
Olduğunuz ekmeği tüketiyor musunuz?
Yok.
Hiç ekmek tüketmiyor musunuz?
Biz kendimiz yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Normal bizim kendi fırınlarımız var.
Tandır gibi mi?
Yok, biraz daha büyük tandırdan elde yapım, kaymaklı bu taraflar Karapınarlıyım ben.
Ekmek tüketiyor muyuz?
Evet, tüketiyoruz.
Şimdilik şeker çıktı, tüketmiyorum onu.
Ekmek hiç tüketmiyor muyuz?
Yok, tüketiyorum da kepekli falan tüketiyorum.
Bakalım hangi standartlarda üretiliyor, hangi denetimlerden geçiyor?
Ekmeğin gramajı net iki yüz gram olmak şartıyla. E, bu gramajı fiyatı da oda belirler. Yani ticaret odası, fırıncılar odası belirler.
Ekmeğin gramajı sizce ne kadar?
iki yüz.
Evet, çok güzel. Fiyatı ne kadar peki?
bir elli.
Bu ekmeğin gramajı hakkında bilgimiz var mı?
Vallahi gramajı hakkında bilmiyorum, hiç bilgimiz yok yani.
Peki fiyatını biliyor muyuz?
Fiyatı bir buçuk lira.
iki yüz gramın altında herhalde. iki yüz otuz
iki yüz gram. Evet. Peki fiyatı hakkında bilginiz var mı?
Bir buçuk lira.
E, denetimler genellikle belediyeden geliyorlar, tarımdan gelen oluyor. O şekilde yani oluyor yani. Denetlemeye geliyorlar yani. Haftada on günde bir geliyorlar yani. Genellikle hijyenlere bakıyorlar. Gramaj ayarları, hijyen, temizlik. Biz de kurallara uyuyoruz yani. Hem kendi sağlığımız için hem de halk için kendi sağlığımızı düşünerek gramaja olsun yani temizlik, hijyene uyuyoruz yani.
Nevşehir ve Niğde illerinde belediyeler üreticiye destek için patates alımlarına başladı. Bu sayede üreticinin yaralarına az da olsa merhem olunacak. Tarım ve Orman Bakanlığı koordinasyonunda belediye başkanlıklarınca talep düşüklüğünden üreticilerin olumsuz etkilenmemesi için yeni bir kampanya başlatıldı. Nevşehir ve Niğde'deki belediyeler kampanya kapsamında üreticilerden ve üretici örgütlerden doğrudan patates alımı yapılıyor. Konu hakkında bakanlıktan yapılan yazılı açıklamaya göre dünyanın önemli patates üreticisi ülkelerinden olan ve kendi ihtiyacının üzerinde patates üreten Türkiye'nin iki bin on dokuzda dört milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz yirmi dört ton olan üretimi iki bin yirmide yüzde dört nokta dört artarak beş milyon iki yüz bin tona yükseldi. Yeterlilik oranı yüzde yüzün üzerinde olan ve iki bin yirmide yüz yirmi dört bin ton patates ihraç eden Türkiye'de pandemi süreci sebebiyle otel, lokanta ve benzeri toplu tüketim yerlerinde yaşanan talep daralması nedeniyle yurt içi ve yurt dışı piyasalarda patates satışları geriledi. Üretimin geçen yıla göre artmasına karşılık yaşanan talep düşüklüğü ülkedeki stok miktarını yükseltti. Bu durumun çiftçileri olumsuz etkilememesi için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle belediye başkanlıklarınca doğrudan üreticilerden ve üretici örgütlerden olacak şekilde alım yapılmaya başlandı denildi. Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, Nevşehir Engelliler ve Yaşlılar Derneği'ni ziyaret etti.
Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, Nevşehir Engelliler ve Yaşlılar Derneği ziyaretinde Dernek Başkanı ve Avrupa Eğitim, Kültür ve Sağlık Federasyonu Nevşehir İl Temsilcisi Mehmet Karadaş ve dernek yöneticileri ile bir araya geldi. Ziyarette bir süre dernek yöneticileri ile sohbet eden Savran, derneğin faaliyetleri hakkında bilgiler aldı.
Biz seni ihmal ediyorsak kusura bakma.
Estağfurullah hocam, estağfurullah, estağfurullah.
Yani şey olsun.
Hele hele bundan sonra tamamen estağfurullah.
E, estağfurullah.
<laughs> Yoğunluktan dolayı estağfurullah.
Olur mu canım? E, ayrıca şey de talebi oldu. Şimdi ben herkes ziyarete geliyor. Dedi ki bizim dedi şartlarımız uygun değil. Ee, sizin binada da asansör yok.
Evet, bizim bir asansör, estağfurullah.
Kusura bakma, o eski bir bina. Oraya tadilat da yap.
Biliyorum hocam.
Yoksa anında asansör de yapılır da ya- yapılamıyor.
Tadilat yapılamadığını biliyorum, evet.
O yüzden e, asansörümüz yok, gelemeyiz dedi.
Yapılamadığını biliyorum.
Biz de dedik ki biz geliriz.
Allah razı olsun sizden. Allah razı olsun.
Biz geliriz. Ayağımız aşınmaz inşallah.
Önümüzdeki hafta için inşallah bir program yapacağım ama bu bu ayaküstü oldu artık da.
Tamam.
İnşallah bir güzel program yapacağız.
Tamam, tamam, tamam. Onu Furkan'la şey yapalım, e, haberleşelim.
Daha ben sadece sizden gün e, zamanı istiyorum.
Yapalım.
Biz o güne hazırlığımızı yapalım inşallah.
Tamam. Tamam inşallah.
Başkan Savran bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da engellilere yönelik hizmet veren sivil toplum kuruluşları ile kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği içerisinde çalışacaklarını ve her türlü desteği vereceklerini kaydetti. Dernek Başkanı Karadaş da ziyaretten duydukları mutluluğu dile getirerek Başkan Savran'a teşekkür edip yeni görevinde başarılar diledi.
Başkan Savran daha sonra Afrin Gazisi Zeki Didinmez ve dernek yöneticileri ile birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi.
İçişleri Bakanlığı tarafından valiliklerde ve kaymakamlıklarda oluşturulan Açık Kapı projesi sayesinde vatandaşlar sorunlarına hızlı ve kolay bir şekilde çözüm bulabiliyor. İçişleri Bakanlığı'nca devletle vatandaş arasındaki karşılıklı iletişim ve güveni arttırmak, başvuruların sonuçlandırma sürelerini hızlandırmak suretiyle hizmetlerde vatandaş memnuniyetini arttırmak, vatandaş talep ve beklentilerinin toplanmasını ve oluşturulacak politikalara esas olmak üzere anlamlandırılmasını sağlamak, kronikleşmiş sorunlara çözümler üretebilmek amacıyla öncelikle iki bin on sekiz yılında seksen bir il valiliğinde, daha sonra da belli nüfusun üzerindeki ilçelerde Açık Kapı projesi hayata geçirildi. Açık Kapı vatandaşla en üst düzeyde iletişimin kurulması, taleplerin etkin ve hızlı bir şekilde alınarak takip edilmesi ve sonuçlandırılması amacıyla oluşturulmuştur. Vatandaşlar elektronik olarak ya da valilik ve kaymakamlıklarda bulunan Açık Kapı birimlerine yazılı olarak taleplerini iletiyor. Yapılan başvuruların süreç ve sonuç bilgileri kısa mesajla vatandaşlara bildiriliyor. Nevşehir Valiliği sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Değerli Nevşehirliler, devletimizin kapısı her zaman sizlere açık. Kolay erişim, güler yüz, doğru çözüm ve daha fazlası milletin kapısı açık kapıda" diyerek vatandaşları açık kapıya davet etti.
Kamu hizmetleriyle ilgili bir öneriniz ya da talebiniz mi var? İçişleri Bakanlığı'nın yeni uygulaması Açık Kapı'yla valiliklerde ve üç büyük ilinizin merkez ilçelerindeki kaymakamlıklarda güler yüzle sizleri bekliyoruz. Kamu hizmetlerine en kolay yoldan erişiminizi sağlayıp başvurularınızı etkin bir biçimde değerlendirerek doğru ve hızlı çözümler sunuyoruz. Vatandaşlarımızı başvuruyla ilgili başlangıcından sonuçlandırılmasına kadar tüm aşamalarda yapılan işlemler hakkında bilgilendiriyoruz. seksen bir ilde, valiliklerde ve üç büyük ilinizin merkez ilçelerindeki kaymakamlıklarda bulunan açık kapı birimlerine yüz yüze açık kapı nokta gov nokta tr adresinden veya mobil uygulamasından başvurabilirsiniz. Aynı zamanda açık kapı birimlerinde engelli, yaşlı, gazi, hasta ve şehit yakınlarına danışmanlık ve mihmandarlık hizmetleri de sunuyoruz. Peki açık kapıya başvurduğunuzda süreç nasıl işler? Yapılan başvurular ilk olarak elektronik ortamda kayıt altına alınır ve size kısa mesajla başvuru numarası gönderilir. Talebinizin durumuna göre sizinle birebir iletişime geçilebilir. İlgili birimde başvurunuz süratle değerlendirilerek en geç yedi iş günü içerisinde talebiniz cevaplanır. Başvuru sonucunuza ilişkin bilgi kısa mesaj yoluyla tarafınıza gönderilir. Sonrasında açık kapı birimlerinden w w w nokta açık kapı nokta gov nokta tr adresinden veya Açık Kapı mobil uygulamasından da başvuru sürecinizi ve sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Açık Kapı, milletin kapısı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Doktor Metin İlhan, Kırşehir Umut Haber Gazetesi ve Aşıkpaşa gazetelerine hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Doktor Metin İlhan, Kırşehir Umut Haber Gazetesi ve Aşıkpaşa gazetelerine Osman Koca'nın alması nedeniyle hayırlı olsun ziyareti düzenledi. Ziyarette Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Kırşehir Umut Haber Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Mehmet Emin Turpçu'yla görüşen Milletvekili Doktor Metin İlhan, Kırşehir'deki yerel basının yaşadığı sıkıntılar ve hükümet konağının yeri hakkında açıklamalarda bulundu. Kırşehir'deki yerel basının her zaman yanında olduğunu bildiren Milletvekili İlhan, öncelikle sizlere hayırlı uğurlu olsun. Gazetecilerimiz, yerel medya gerçekten zor durumda. Desteklenmesi gerekiyor. Bunun farkındayız. Mecliste de birkaç defa gündeme getirdim yerel medyanın zor durumda olduğunu. Bu anlamda bizler de üzerimize düşeni yerine getireceğimiz konusunda buradan da söz veriyoruz. Tekrardan da sizlere hayırlı uğurlu olsun diyorum dedi. Tedavi gördüğü Kayseri'deki hastanede dün vefat eden Nevşehir'in saygın iş insanlarından Ahmet Yücel son yolculuğuna gözyaşları içinde uğurlandı.
Allahu Ekber.
Nevşehir'in tanınmış iş insanlarından Ahmet Yücel'in cenazesi Güzelyurt Mahallesi'ndeki Hacı Rasim Uzer Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'na defnedildi. Cenazeye Adalet ve Kalkınma Partisi Nevşehir Milletvekili Yücel Menekşe, Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran ve Adalet ve Kalkınma Partisi Nevşehir İl Başkanı Ali Kemikkıran'la Ahmet Yücel'in ailesi ve çok sayıda sevenleri katıldı. Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince motosiklet ve motorlu bisiklet denetimi gerçekleştirildi. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü dokuz ekip on yedi personel ve dokuz farklı noktada yapılan denetimlerde altmış dört adet motosiklet ve motorlu bisiklet kontrol edildi. Bir adet sürücüye yetmiş sekizinci madde, motosiklet, motorlu bisiklet ve elektrikli bisikletlerde sürücülerin koruma başlığı ve gözlüğü, yolcularınsa koruma başlığı bulundurmaması ve kullanmaması, dokuz adet sürücüye ise diğer maddelerden işlem yapıldığı belirtildi.
Üçüncü Lig temsilcimiz Nevşehir Belediyespor'a iç sahada oynadığı Edirnespor maçındaki talimatlara aykırılıklar nedeniyle para cezası kesildi. Üçüncü Lig birinci grupta yer alan Nevşehir Belediyespor, geçen hafta konuk ettiği Edirne Belediyesi Paş Edirnespor'la sıfır sıfır golsüz berabere kalırken bu maçta talimatlara aykırı davranışlar nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarih ve kırk altı sayılı toplantısında Nevşehir Belediyespor'a iki ayrı para cezası çıktı. Protokol tribününe talimatta belirlenen sayıdan fazla kişinin alınması nedeniyle altı bin lira ve yine protokol tribününde yer alan kişilerin sosyal mesafe kuralına uymaması nedeniyle üç bin lira para cezası kesildi. Toplam dokuz bin lira para cezası kesilen Nevşehir Belediyespor'un bu sezon aldığı para cezası toplamı ise yetmiş yedi bin dokuz yüz elli liraya ulaştı. Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle. Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. on bir Şubat Perşembe. Nevşehir merkez en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on altı. Acıgöl en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on altı. Avanos en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on sekiz. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık on altı. Gülşehir en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on sekiz. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on beş. Kozaklı en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on altı. Ürgüp en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on yedi. on Şubat Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Uzer ve Saygın Eczanesi, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Avanos Eczanesi, Derinkuyu Feralan Eczanesi, Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Yaşam Eczanesi. Anadolu Televizyonu ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi Haber Merkezi tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.